Hadi lütfen bize istediğimizi versin. Boş.
Dünden beri kayıtta bu. Bir dakika ya, çok saçma.
Saçma olan benim. Benim sana yine güvenmiş olmam. Bu her şeyden saçma.
Cemre, ben burada ne oluyor anlamıyorum, bir saniye.
Dert etme. Ben anlıyorum. Ben seni çok iyi anlıyorum. Yine korktun. Yine cesaret edemedin. Yine oynadın. Sende bir değişiklik yok. Sen en iyi yaptığın şeyi yaptın. Seni değil. Kendimi anlayamıyorum. Seni anlıyorum da ben kendimi anlayamıyorum.
Cemre.
Bir insan aynı yerden kaç kez vurulur anlayamıyorum. Ateşe bir kez dokunursun, elin yanar. Bir daha dokunmazsın. Ben bile bile aynı yerden, aynı ateşle niye kendimi yakıyorum? Ben gerçekten anlamıyorum.
Cemre!
Hiç tavsiye etmem. 50 metre. 50 metreden fazla yaklaşamazsın. Birkaç adım daha atarsan ona değil, cezaevine gidersin. O zavallı da dile gelse aynı şeyi söyleyecek.
Türkü Bar'dan kliniğe terfi etmişsin. Göz yaşartıcı bir kariyer öyküsü. Ama niye şaşırıyorum ki, değil mi? Senin olayın bu. Sürprizlerle dolusun. Oğlumu da o sürprizler paketine sıkıştırmasaydın eğer, seninle iyi anlaşabilirdik belki.
Oğlunuz için hiç endişelenmeyin Şeniz Hanım. Onu çok iyi yetiştirmişsiniz. Annesinin eteğinin altından çıkmamayı çok iyi öğrenmiş.
Ah, bana bunu oğlumu parmağında oynatıp anneye oğula kırdıran biri söylüyor. Onu o kamera hilesine nasıl ikna ettin? <laughs> Bilmiyorum ama
Sen yaptın. Kamerayı sen buldun. Bizi tuzağa düşürdün.
ben değil. Nedim yaptı. Sizi tuzağa o düşürdü. Oyununuzu o bozdu.
Bir tanecik hemşiren Cenk'in koleksiyonundaki en otantik parça oldu diyorum. Duymuyor musun? Bu sabah bastım seni dünyalar güzelini Cenk Bey'in aşk yuvasında.
Nedim beni Cemre gönderdi. Biz bir plan yaptık seni kurtarmak için. Seni kurtaracağız Nedim.
Biliyordu. İçinde kamera olduğunu biliyordu. Sana yardım edeceğimizi biliyordun Nedim. Neden? Neden? Nedim, neden?
Şu zavallı bile senden daha akıllı. Farkında mısın? Aranızdaki uçurumun farkında. Ama sen hala farkında değilsin. Değil mi? Hala yenilmeye mahkum olduğun bir savaşın içinde debelenip duruyorsun.
Gözümü böyle korkutamazsın. Kaybetmeye mahkum olan ben değilim. Sensin. Neden biliyor musun? Çünkü sonunda hep iyiler kazanır.
İyiler kazanır. Evet. Ama masallarda, filmlerde, romanlarda. Burada güçlüler kazanır. Ve senin gücün bana yetmez. Çünkü ben yalnız değilim. Çünkü ben gücümü ne Nedim gibi boş hayallerden ne de senin gibi uyduruk masallardan almıyorum.
Senin güç dediğin şey.
Ben gücümü sizden alıyorum. Sizden. Hepinizden. Senin hesapsız kitapsız o romantik cesaretinden. Nedim'in çaresizliğinden. Oğlumun korkularından. Kardeşinin hırslarından. Ve hatta annenin çocuklarına olan zaafından. Ve Agah'ın körlüğünden. Yenildin Cemre. Kaybettin. Son kurşunu da onda Nedim kendi elleriyle harcadı. Ama neden? Neden yaptı bunu? Onu kurtaracak son silahı neden gözünü bile kırpmadan bize değil de size sıktı? Senin yüzünden. Çünkü o bile artık sana inanmıyor. Uğruna kendini, mesleğini, aileni yaktığın şu zavallı bile. Artık kahraman olmanı istemiyor. Kaldır başında son bir kez bak istersen. Hayatımı ne uğruna mahvettim diye bir bak. Çünkü bu onun son kurşunu.
Annen geldi bugün. Yine her şeyi annen yaptı. Nedim de yanındaydı.
O bana güvenmiyor. O bana inanmıyor. Bana o kadar inanmıyor ki. Ona yardımımı bile kabul etmiyor. Aldığın hediyeyi bilerek kırmış. Bile bile. Annen de kamerayı görmüş. Annen bizi Nedim sayesinde yakalamış. Nedim bana inanmadığı için. Biliyorum, sen de bana kızgınsın. Ama sana güvenmediğim için özür dileyecek değilim. Ha, bu samimi bir özür olmaz çünkü. Sana güvenmek sandığın kadar kolay değil. Ama çok üstüne geldim. Üzgünüm. Artık Nedim'e sadece sen, tek başına sen yardım edebilirsin. Kendine de, ona da sadece sen yardım edebilirsin. Artık siz ancak birlikte kurtulabilirsiniz. Lütfen kendini bırakma. Sen annen gibi olmak zorunda değilsin.
Kardeşinin kocasını çalarmış.
Kes şunu.
Bir küçücük adecik varmış.
Çocuklar, tiyatrocu ablamız sınıfları karıştırdı herhalde.
Çocuklar bakın bu ablanız tiyatroyu çok iyi biliyor.
Ben hemen geliyorum. Delirdin mi? Çocukların önünde ne yaptığını sanıyorsun?
Hayat dersi veriyorum çocuklara, hayat. Çakma müzik öğretmenlerinin maskesini düşürüyorum.
Kendine gel. Yürü benimle.
Ödüm patlıyor değil mi? Ödüm patlıyor. Çoluğa çocuğa kanatsız melek numaraları çekmek kolay tabii. Tüm okul, buradaki herkes, herkes senin ne mal olduğunu öğrenecek.
Yeter artık.
Yetmez. Sen daha benim odama koyduğum kameranın hesabını vereceksin. Hatta sen bana bu işin formülünü söyleyeceksin. Nasıl oluyor da Cenk Karaçay'ı parmağın ucunda çeviriyorsun? Sen bana bunun sırrını söyleyeceksin. Ama bitti. Bitti. Bitti buraya kadar. Artık parmağın ucunda çevireceğim bir Cenk kalmadı. Senin yüzünden. Senin yüzünden Cenk Amerika'ya gidiyor.
Amerika mı?
Yaptık bunları. Hadi Nedim. Başardık bunları. Yaparsın Nedim. Hadi Nedim. Hadi Nedim. Hadi. Hadi Nedim. Açtık bunları Nedim. Hadi. Hadi Nedim. Hadi. Hadi Nedim.
Hadi Nedim, hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Hadi Nedim, hadi. Nedim.
Cemre dedi.
Cemrem küs anasına biliyor musun? İkimiz de haksızız hem de. Biz ana kız, aynı seninle ben gibi. Çözemedik birbirimizin dilini. Üzme canını. Bazen dilin dönse de, konuşsan da, sesin çıksa da ne o seni duyuyor, ne sen onu. Ama biz seninle çok özledim ben kızım.
Ben de.
Alo.
Nedim. Nedim. Nedim sensin. Nedim bana bir şey söyle. Lütfen bana bir şey söyle. Hadi oğlum. Bana öyle bir şey söyle ki.
Ben sana hep inanıyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şu anda ipimi çekmeye karar verip gidip köşkün ortasında gerçeği avaz avaz bağırsam bile artık çok geç. Kimse sana inanmaz. Sen de ben o köşke girerim, başladığım işi bitiririm diyorsan tek şansım benim.
Madem Nedim senin için bu kadar değerli, o zaman bu oyunu oynamak zorundayız.
Uyandın mı? Günaydın. Uyuyan güzel. Günaydın. Kıyamam. Ayılamıyor musun sen? Ayılacaksın. Birazdan müjdeyi alınca ayılacaksın. Nedim? Sen dün gece burada uyurken ne oldu Nedim biliyor musun? Kuzenin evlendi. Ya. Kuzenin evlendi. Amerika yolcusu kuzenin benim ablamla evlendi. Cemre'yle evlendi. Ne? İnanmıyor musun bana? Ha? İnanmıyor musun? Karına mı inanmıyorsun? Tamam. Tamam. Bak.
Bak.
Tebrik etmeyecek misin?
Nedim?